Türk Dizi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba. Mukadder, Cihan'a büyük bir ihanet etti. DNA test sonucunu değiştirdi ve oğluna en büyük darbeyi vurdu. Ama bununla da yetinmedi. Nusret'ten şirket hisselerini aldı. Artık sadece paranın değil, Beyza ve Nusret'in de kontrolü tamamen onda. Ve sanki bütün bunlar yetmezmiş gibi. Bir oğlunu hastaneye kapattı, diğerinin ise hayatını mahvetti. Böyle bir anne olabilir mi? Böyle bir vicdansızlık kabul edilebilir mi? Allah kimseye Mukadder gibi bir anne vermesin. Artık Mukadder ve Beyza'nın yaptığı tüm kötülüklerin ortaya çıkma vakti geldi. Yaptıkları yanlarına kalmamalı. Onların gerçek yüzünü herkes öğrenmeli. Eğer sen de benim gibi düşünüyor, Mukadder ve Beyza'nın bu kadar rahat hareket etmesine sinir oluyorsan bu videoya bir like atmayı unutma. Cihan içinse işler hiç de kolay değil. Bugüne kadar sevdiği kadına güvendi ama sonunda bunun en büyük hata olduğunu anladı. Oğluna karşı ne kadar büyük bir haksızlık yaptığını fark etti ve şimdi vicdanı onu rahat bırakmıyor. Kendi kendine hesap soruyor. Onca zaman yanlış insanı sevdiği için pişmanlık duyuyor ve nihayet bir karar veriyor. Oğluna daha fazla zarar vermemek için tüm sevgisini ona adayacak. Hançer'i ise hayatından tamamen çıkaracak. Ama hepimiz çok iyi biliyoruz ki Cihan ne kadar kaçarsa kaçsın, Hançer'den uzak kalamayacak. O aşk kolay kolay bitmez. Eğer sen de Cihan ve Hançer'in aşkına inanıyorsan, onların yeniden bir araya gelmesini istiyorsan yorumlara bir bırak. Ama işin en dramatik yanı şu ki, Hançer, Cihan'ın ne kadar üzgün olduğunu anlayacak. İçindeki vicdan onu rahat bırakmayacak. Onunla konuşmak, her şeyi anlatmak, onu teselli etmek isteyecek. Ama Cihan için artık her şey bitmiş gibi görünüyor. Ona dönüp açıkça söyleyecek. Söyleyeceklerinin artık hiçbir önemi yok. Hançer ne yaparsa yapsın, ne söylerse söylesin, Cihan onu dinlemeyecek. Aralarındaki duvar daha da büyüyecek. Hançer gerçeği anlatmak için ne kadar çabalasa da Cihan artık hiçbir şeye inanmak istemeyecek. Bu sırada Sıla işin peşini bırakmıyor. İçindeki şüpheler giderek büyüyor ve sonunda Engin'e gerçeği söylemeye karar veriyor. Mukadder'in DNA test sonucunu değiştirdiğini düşünüyor. Çünkü artık her şeyi anladı. Mukadder'in Metin'i zorla hastanede tuttuğunu öğrendi. Bunu yapan biri daha neler yapmaz ki? Artık Mukadder'in her şeyi yapabilecek biri olduğuna inanıyor ama Engin, Sıla'nın bu iddialarına hemen inanmayacak. Bu söylediklerini neye dayanarak söylüyorsun Sıla diye soracak.
Ve Yonca. O da boş durmuyor. Derya'nın evine gitti ve orada çok önemli bir şey yapacak. Çok yakında. Mukadder'in tüm yaptıklarını bir bir anlatacak. İşler artık geri dönülemez bir noktaya geliyor. Gerilim giderek artıyor. Bakalım sırlar ne zaman ortaya çıkacak? Takipte kalın.